O ısırırsa elini parçalar, onun dişleri keskin.
Ha. Bunlarda zehir var mı hocam?
Görüntüler e, sarı balon balığı olarak bilinen tür. Akdeniz'e, e, Kızıldeniz'den geçen en küçük balon balığı türü bu. E, sular ısındı. Sular ısınınca birlikte kıyılara yanaştı bunlar. Daha derindelerdi. Kıyıya yanaştılar. Sıcaklıkla beraber fizyolojileri de arttı bunların. Yani e, beslenme fizyolojileri de arttı. Dolayısıyla bizim dalışlarımız sırasında öğrencilerle sürekli olarak bunlar peşimizdeler. Paletlerimizin tabanı karıştırması nedeniyle ayaklarımızın yanlarında sürekli olarak dolaşan balıklar sürü halindeler. Öğrencilerimizle beraber dalış yaparken e, çok da sevimli canlılar. E, yeşil mavi renkte gözleri var. E, bizden korkmuyorlar. Bizim yakınımıza kadar girebiliyorlar. Ee, öğrencilerimizin e, zaman zaman öğrencilerimiz bunları tutup e, karınlarını sıvazladıkları zaman, karınlarını okşadıkları, sevdikleri zaman hemen kendini balon şekline çevirip e, şişiyorlar. Savunma mekanizması başka bir canlı olduğundan daha farklı bir canlıya dönüştürerek e, kendilerini korumaya çalışıyorlar. Öğrencilerimiz bunlara şirinler ismini taktılar. Biz de şirinler diyoruz. E, gerçekten çok güzel canlılar. Ee, sevip öğrenciler zaman zaman tekrar bırakıyorlar doğal ortamda. Diğer büyük balonlar yakalamış olsak o şekilde e, elimizi, parmaklarımıza zarar verebilir. Ama bunlar zaman zaman yokluyorlar, parmağımızı tutup bir sıkıyorlar. E, ancak çok güçlü değil çeneleri e, ve zarar vermiyorlar. Yani e, sadece yoklama şeklinde bazen.
Gelip e, parmağımızı ısırıyorlar ama e, zarar vermiyorlar. Dolayısıyla biz zaten ondan tutuyoruz. Öbür türler olsa öbürlerini tutmayız. Ayaklarının e, denize girenlerin zaman zaman ayaklarının arasında zaten e, beslenme şeyleri bunların daha çok e, kırmaya dönük. Yani midyeyi, e, istiridyeyi kırmaya dönük. Zaten e, yakalarken de öğrencilerimiz gör, gördüğünüz üzere e, midyeyi kırarak e, avcının içine kadar giriyorlar. Kaçmıyorlar yani, sanki evcilleşmişler gibi. Vatandaşların korkmasına gerek yok. Yani korkacak herhangi bir sıkıntı yok. Zaten öyle bir şey olsa biz o işi e, şey yapmayız. Vatandaşların böyle bir e, algısı var. Yani balon balıklarına karşı olumsuz bir algısı var. Onu yenmeye de dönük yapılmış bir görüntüler onlar. E, korkmasınlar. Kazaren e, deniz kestanesinin üzerine basabilirler. E, bir e, trakonyanın üzerine basabilirler. Bir aslan balığına ayaklarını çarptırabilirler. O da çok düşük ihtimal. Zaten e, plaj bölgelerinde dediğimiz canlılar genellikle olmuyor. Deniz kestanesi de, aslan balıkları da kayalık bölgelerde yaşadığı için bir risk yok yani. Su sıcaklığı arttı. Arttı suyun, biliyorsunuz su kıyıdan ısınır ve kıyıdan soğumaya başlar. Kışın daha derindelerdi. Şimdi kıyılar ısındığı için kıyılara yanaştılar. E, oldukça e, bol miktarda kıyılarda var. Popülasyonu yani azalma çok, bunu çalışmasını yapmak lazım. Yani bir önceki seneye göre pek değişiklik yok yani. Aynı görüntüleri görüyoruz. Kıyı balıkçılarının oltalarını da hemen e, yemini yiyorlar ve oltasını kesebiliyor bunlar. Yani balıkçılar için e, çok da iyi bir şey değil.